Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Yayınıma hoş geldiniz. TÜRKİYE jetini yaptı ve jetini göklerle buluşturdu. Bu ne hız dedik. Bazıları inanmadı. Şimdi gördüğünüz bu uçak yarasa uçak. Bu uçak gökleri delen bir uçak. Bu uçak Türkiye'nin bağımsızlık ateşi. Bu uçak Pentagon'un kabusu, Kremlin'in tabii ki büyük bir korku nöbeti. Bu uçak emperyalistlere büyük bir tokat. Bu uçak mazlumlara artık bir şey yapamazsınız demek. Bu uçak Türk'ü gördü mü Osmanlı'dan beri görülen bu zulmün son bulması demek. Evet, Osmanlı'dan beri Türkiye'ye karşı özellikle büyük bir hücum gerçekleştiren Batı, Türkiye'nin önünü hep kesmek istedi. TÜRKİYE kuruldu, fabrikalaşmalar başladı, uçak fabrikası bile açıldı. Daha sonra Türkiye'ye, evet Türkiye'ye müdahale etmeye başladı Batı. Türkiye'yi güçlendirmek istemiyorlardı. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu uçaklar, bu uçaklar başka uçaklar. Bu uçaklar Cumhuriyet döneminde, Cumhuriyet döneminde bizim uçaklarımızı bir şekilde ürettirmeyen, evet silah fabrikaları açan değerli büyüklerimize, her türlü oyun tezgahlayanlara büyük bir tokat aslında. Jet geldi, jet uçtu, bağımsızlık ateşimiz ve sonsuza dek yanacak olan bu ateşimiz çok güçlü alevlendi.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Şu gidişe bakar mısınız? Şu süzülüşe bakar mısınız? Gökleri delişe bakar mısınız? F otuz beş vermeyenlere, F otuz beş vermeyenlere ne büyük bir tokat oldu aslında. Bu ne hız Kızıl Elma, bu ne hız Kızıl Elma, bu ne hız Kızıl Elma. iki bin yirmi ikide bu ne uçuşu böyle? İşte başımızı döndüren gelişmeler. Başımız dönüyor, bu hıza yetişemiyoruz. Evet, Kremlin'in başı döndü, A B D'nin başı döndü, Rusya'nın başı döndü. Herkesin başı döndü değerli izleyenler. Evet değerli izleyenler, şu anda ileri boyuta gidiyor. Bulutların içine süzülüyor. Çok hızlı ilerliyor. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şey. Gerçekten inanılmaz bir duygu. Tüylerimizi diken diken eden bir görüntü.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bu görüntü özellikle bize F otuz beş satmayan A B D'ye, bize her türlü oyun çeviren Batı'ya, bize ambargolar uygulayarak bizi fakir ve güçsüz bırakmak isteyen Batı'ya ne büyük bir tokat aslında. Bu mazlumların Orta Doğu'da büyük bir zulme uğrayan mazlumların da umudu aslında. Gördüğünüz gibi savaş uçaklarımız güçlü ve etkili, sahada oldukça etkili ve bir o kadar tabii ki bize gurur veren bu araçlar tabii ki bizi duygulandırıyor.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Çok mutluyum, duygularımı ifade edemiyorum, duygularımı anlatamıyorum. Bu rüya değil, bu insansız jet, bu insansız jet, A B D'si, NASA'sı herkes selam dursun, Tesla'sı selam dursun. Çünkü biz pilotsuz savaşan uçaklar yapıyoruz. Bu muhteşem bir şey.
Bu imza ne kadar güzel bir imza oldu. Öyle inanılmaz bir imza. yedi tonluk bir jeti siz uçuruyorsunuz ve onu bir savaş makinesine çeviriyorsunuz. Ve özellikle düşmanın F otuz beşlerine Rafale uçaklarını düşürecek uçak yapıyorsunuz. Sürprizler hazır olun dedi Sayın Selçuk Bayraktar. Gerçekten bizim başımızı dönderdi. Biz bu hıza yetişemedik. Bu hız bize fazla geldi. İnanılmaz bir şey. Ben uçuşlarla ilgili bir şeyler söylediğimde bu uçuş üç ay olmaz diyenler olmuştu. En az bir ay, bir yıl olmaz diyenler olmuştu. Ne oldu şimdi? Bu uçak artık, bu uçak artık şu bilinmelidir ki F otuz beşleri düşürecektir. Bu uçak Rafale uçaklarını düşürecektir. Ona göre komplike edilecek, ona göre donatılacak ve özellikle pilotların dayanamayacağı dirençteki o driplikleri atacaktır. Öyle süzülecektir ki, hani çok hızlı bir oyuncu düşünün. Sağ kanattan ilerliyor, sol kanattan ilerliyor, hızlı bir hücum yapıyor. Aynısını düşünün siz ve muhteşem bir şey, inanılmaz bir şey. Evet, robot uçak. Bu uçak insansız bir jet. Bu uçak büyük bir savaş makinesi. Bu uçak büyük bir gurur karinesi. Çocuklar gibi şendik diyoruz. Neden Pentagon şu anda sarsıldı? Pentagon'un bu muhteşem şöleni bu kadar erken beklemediğine eminim. Sen Suriye'ye gelip oradaki teröristlere önüne gelen silahı verirsen, Türkiye'nin gözünün içine baka baka terörü beslersen ben de böyle süper güç olurum. Ben de sana tahmin edemeyeceğin yanıtlar verecek silahlar yaparım. Daha bu gördüklerin, görmediklerin ise tabii ki eğer haddini aştığın zaman karşına çıkacak gerçekler. Mühimmatlarla, diğer, diğer ekipmanlarla oldukça etkili ve güçlü bir duruş sergiliyor tabii ki bu durum. Şu anda jetlerimiz harika işler çıkaracak. Jetlerimiz muhteşem işler çıkaracak. Jetler özellikle Ege'de, Akdeniz'de, mavi vatanımıza göz dikenlere ne güzel cevap oldu. Ayrıca size bir şey daha ifade etmek isterim. Şunu söylemek istiyorum. Özellikle Barbaros kıyı savunma sistemindeki Çakır ve Atmaca füzeleri, denizdeki size gelen tüm tehditleri vuracak güç. Susturacak bir güç. Bunun yanında, bunun yanında bir de şunu belirtmek istiyorum. Özellikle Türkiye'nin hava savunma sistemleri de şu anda uzun menzilli hava savunma sistemi de neredeyse oldu. Evet oldu. Şu anda seri üretim için gün sayıyor. Bakın, uzun hava savunma sisteminden bahsediyorum. Şimdi hem hava savunma sistemiyle gökyüzünü güvene alıyorsun, hem de sana uçak satmadıkları için sen de kendi uçağını böyle insansızını uçuruyorsun.
Bırakın pilotun kullanmasını, insansız bir jet uçuruyoruz. Öyle muhteşem yükseliyor ki duygulandırıyor bizi. Öyle muhteşem yükseliyor ki haksızlıklara dayanamıyorum diyor uçak. Bizi çok, bizi kendini çok sevdirdin Kızıl Elma. Evet, seni çok sevdik. Daha bu kadar hızlı bizi sevindirdiğin için seni çok sevdik. Kızıl Elma daha göklerle yeni buluşmadan gönlümüzü zaten iyiden iyiye aldı ve bizi mesut etti. Böyle güzel bir anı yaşattığı için bütün Bayraktar ekibine teşekkürler. Başta Selçuk Bayraktar'a Allah razı olsun diyoruz. Gerçekten babaları Özdemir Bayraktar Beyefendi de gerçekten o kadar güzel çalışmış ki bu muhteşem ürünleri bize verecek olan evlatlar yetiştirmiş. Ne kadar mutlu olsalar, ne kadar gururlansalar az. Çok dua alıyorlar. Tüylerimizi diken diken eden bu gelişmeler ne desek, nasıl anlatsak bilemiyoruz ama oldukça muhteşem bir resital. Ne desek bilemiyoruz ama derken şunu kastediyorum. Gerçekten çok muhteşem anlar yaşıyoruz. Çok muhteşem tabii ki resitaller yaşıyoruz ve kendimizi tutamıyoruz. İşte geliyor gelmekte olan derken bunu kastettik değerli izleyenler. Her an uçak uçacak, notamlar ilan ediliyoruz, ediyoruz derken bunları kastettik. Daha geliyor gelmekte olan, daha yükseklere de uçacak, daha yüksek fitlere de gidecek. Çok az, çok az ve çok yakın zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde göreve başlayacak. Bu nasıl muhteşem bir şey. Bu nasıl muhteşem bir şey. İnanılmaz. Akıncı bir taraftan, Aksungur bir taraftan, T B iki Bayraktar bir taraftan, Ankalar bir taraftan. Ne diyelim artık, gerçekten duygu fırtınası. Bir de T B üç Bayraktarlar geliyor ki değmeyin keyfimize. Uçak gemilerinde kullanılacak. Özellikle uçak kaldıracağımız. Bir de bir müjde daha vereyim. Özellikle bu Kızıl Elma savaş gemilerinde kullanılabiliyor. T C G Anadolu'da kullanımı için de gerekli kolokasyon işlemleri yapılacak. Modifiye işlemleri de her zaman değişecek. Değerli izleyenlerim, özellikle Kızıl Elma'nın tabii ki birçok özelliği gitgide daha da gelişmiş olacak. Türkiye bir de bu uçaklarda kullanacağı mühimmatları kendisi yapıyor. Bu uçak SOM ve SOM-J füzesi, SOM evet A füzesi, SOM her türlü ekipmanıyla birlikte üretecek. Türkiye kendi mühimmatlarını MAM-L, MAM-C'yi de bundan atabilecek. Ama tabii ki insansız jetimizle Muhteşem bir bombalama yapabileceğiz ve bu gurur bize yetecek değerli izleyenler. Gururluyuz, mutluyuz, duygu doluyuz ve bu duygu dolu halimiz tabii ki birilerini şimdiden endişelendirdi. Daha çok toplanacaksınız. Daha çok endişe edeceksiniz. Bu tabii ki endişeleri iliklerinize kadar yaşayacaksınız. Bu hareketler özellikle Beyaz Saray'da, Amerika'da tabii ki şaşkınlıkla izlendi. Özellikle A B D'liler, A B D'liler ne diyeceklerini bilemediler. A B D